Sen yemeyeceğinden emin misin Özgeciğim?
Hayır, biz kahvaltımızı yaptık.
Balıkları çok mu seviyorsun?
Bilmem, hiç hayvan beslemedim.
Hiç mi?
Yani hiç bana ait bir hayvanım olmadı.
He.
Oo, ben o kadar çok besledim ki. Ama ölünce insan çok üzülüyor.
Hem de nasıl? Mozart öldüğünde nasıl da ağlamıştın ama.
Ancak hayvan besleyen biri bunu anlayabilir. Belki bir gün sen de beslersin Özge. Ama dikkatli ol. Balığına çok yem verirsen ölür.
Al bakalım ilaç balık, al al bol bol ye de beynin açılsın. Biliyorum.
Hı hı.
Bana öyle bakmayın. Sizin yeni bir anneniz olacaksa benim de yeni bir babam olacak. Ne yapalım yani? Bunu bir yetişkin gibi kabul etmeliyiz. Bazen ben de sizin kadar üzülüyorum.
Cicişi sevdiysen senin olabilir.
Olmaz. Onu annem sana aldı.
Olsun, ne fark eder, senin olsun.
Gerçekten mi?
Elbette.
50 YTL'miz bize geri döndü desenize.
Of.
Makbuş'un bir sözü vardı ya. Huylu huyundan vazgeçmez.
Huylu huyundan vazgeçmez.
Beni nasıl sevdiklerini görünce şaşkınlıktan dilini yutacaksın.
Zamanla seveceklerdir tabii. Buna ben de inanıyorum.
Yo, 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 hayır, hayır. Zamanla falan değil, hemen. Onları nasıl kendime bağladığımı görünce sen de inanamayacaksın. <laughs> Beni senden fazla severlerse sakın kıskanma ama, tamam mı? <laughs> Cicişler, anneniz geliyor. Üf, çekil be salak şey.
Nesi var?
Hiç sorma.
Ay, <laughs> cicişler. Emreciğim, canım benim. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Biricik oğlum benim. Canım, canım kızım, güzel prensesim benim.
Anne, senin prensesin hani bendim?
Ay dur bir dakika Özgeciğim. Ah yavrum benim. Ne isterseniz yaparız. Söyleyin bakalım canınız ne istiyor? Ha? Ne isterseniz gidip alabiliriz. Ha? Hatta isterseniz okula da gitmeyebilirsiniz.
Olur.
Emre?
Ay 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 ne tatlı şeylersiniz siz böyle.
Kaç Emre kaç.
Ay ay ay.
Kaç Emre kaç.
Ya delirmiş bu kadın ya. Gel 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 gel.
İmdat baba imdat.
Yağmur.
Ya anne iyi misin sen? Şaka gibi ya.
Ihlamur iyi geldi mi evladım?
Çatlayacak gibi ağrıyor. Sinirsel herhalde.
Bir şey de yemedim be oğlum.
Aç değilim.
Nana servis geldi mi?
Bu ne yani sokağındaki kabus gibi?
Aa, yavaş olun çocuklar, düşeceksiniz.
Annem delirdi, koşun.
Ne oldu?
Hayır hayır, servisle gitmenize izin veremem. Sizi ben kendi elimle götüreceğim. Canım yavrularım benim.
Simge Hanım iyi mi?
Yok yok istemeyiz, biz kendimiz gideriz.
Ay! Aa, Hakan'cığım neden giyinmedin?
Başım. Başım çok kötü ağrıyor. Sanki bıçak saplıyorlar. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Evladım, bir iki lokma bir şey yesen iyi gelir belki. Harap oldun dün geceden beri.
Makbule Hanım haklı canım. Ben pırlantalarımı okula bırakayım. Sonra ofiste görüşürüz hayatım.
Tamam o zaman. Ben de öğleden sonra ofiste olurum.
Tamam canım.
Biz gittik.
Ay canım bebeğim benim. Ay okula giderken öyle eğleneceğiz ki. Kırmızı balık suda kıvrıla kıvrıla gidiyor. Kıvrıla kıvrıla gidiyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor.